Evet, merhabalar. Bu ayın fırsat ürünlerinden bir tanesi de Volkswagen Golf ÖTV değişikliği. Golf'ü teğet geçti. Golf'ün %80'lik ÖTV'si değişmedi. Yani ne bir fiyat avantajı oluşturdu ne de fiyatları yükseldi. Ama rekabette özellikle elektrikli araçların fiyatı yükselmesiyle beraber mevcut kampanyasıyla kelepir modellerden bir tanesi haline geldi tabii görece. Şimdi liste fiyatı neymiş? Bayi pazarlıklı fiyatlar ne? Bunlara bir bakalım. Golf'ün otomatik şanzımanlı en ucuz hali 1.5 eTSI 116 beygir DSG Life paket liste fiyatı 2 milyon 285 bin lirayken bayi pazarlıkta 385 bin lira indirimle 1 milyon 900 bin lira. Üst paket Style'a geçtiğimizde ise indirimin dozu artıyor. 1.5 eTSR 116 beygir DSG Style liste fiyatı 2 milyon 721 bin lirayken 421 bin liralık indirimle 2 milyon 300 bin liraya bayilerde bulabiliyorsunuz. Özellikle son ÖTV düzenlemesiyle beraber elektriklerin fiyatının artması, Golf'ün fiyatını yerinde sayması Golf'ü daha cazip hale getirmiş oldu. Golf hem ikinci eli güçlü hem de özellikleriyle ön plana çıkan C segmenti bir hatchback. Fiyatlama ve bayi pazarlıklı fiyatlarla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de bayilerden aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.